Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Özer. Bugün sizlerle yepyeni bir Need for Speed Underground iki ile iki videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız geçen bölümde U R L falan filan falan filan falan filan yapmıştık. Ee, bu bölümde gördüğünüz gibi birkaç tane yarış kaldı. Bunlardan birkaçı Split X, mecburen Split X'leri de yapacağım arkadaşlar. Ee, yeni bölümde artık yaklaştık diyebilirim. Yani bitirmeye bir tık daha yaklaştık diyebilirim en azından. Ee, diye düşünüyorum artık yani çünkü gerçek
Bitsin.
yavaş yavaş bitirişe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş bitireceğiz. Dediğim gibi, e, normal yarışları geçeceğim. Sadece etkinlik yarışlarını göstereceğim sizlere. Yani etkinlik yarışlarını videoda yer vereceğim. Diğer yarışlar normal, e, bu şekilde gösterilmeyecek. Bu ilk yarış diye hadi ilk yarışın günü olmaz deyip Split X'ten nefret ediyorum. İyi ki şu Split X mevzusunu sonraki oyunlarda koymadılar var ya, yoksa deli olurduk. Şakasız. Ben göremiyorum şu an arkadaşlar. Arabalar çok bulanık geliyor bana. Aa! <laughs> Gözlüğü takmamışım. Dur. O kadar da değildir be Özer. O kadar da Alzheimer olmamışsındır ama. Ama sorun olmadı. Babalar sözünü tuttu çünkü. <clears throat> Gözlüğü unutmuşum arkadaşlar. O yüzden göremiyorum. Ben de diyorum ulan bir şey eksik ama. Heh, şimdi ben oldum. Şimdi hazır Tix'i bitirmişiz. Şurada bir tane sirkuit var. Lanet olsun sirkuite. Sirkuite gidiyoruz arkadaşlar. Mecbur hikaye yarışları açılması için bu Sikim Sonic yarışları yapmak zorundayım. Tabi arabanın stil puanını da atla-, atlatmam gerekiyor. Ee, hala R otuz dört açamadık. Hala bir R otuz dört açma umuduyla yaşıyorum. Ya ona, ona özel görsel bile hazırladım. YouTube thumbnail'i bile hazırladım ama hala açmayı bekliyoruz işte. Bakalım kısmet. Oha! Yatın aşağıya amına koduklarım.
One eternity later.
Uzun zaman olmuştu. Onun geri dönüşünün vakti gelmedi mi sizce de? Karşınızda uzun yarışlar sonucu yaptım ve bayağıdır oynadım yani yaklaşık. Oo, iki buçuk saattir oynuyormuşum. Paradan anlarsınız zaten. Ee, special event'lar açıldı falan gitmedim ama. Bayağıdır oynadım ve işte karşınızda Honda iki nokta sıfır arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi sponsor manyağı yaptığım, sağ kaputta ayrı sponsorlar, sol kaputta ayrı sponsorlar, her şeyi sponsor, beş nokta yetmiş küsür yıldız seviyesi var. Yani tüm sponsorlar ekstra yıldız seviyesi veriyordu. O yüzden hepsini <laughs> yapmak durumunda kaldım arkadaşlar. Hepsini yaptım ve, e, artık special event'ları U R L'ye gideceğiz tek başımıza. E, otuz binde paramız var kenarda. Bu parayla da yeni araba açılırsa yine yeni arabamızı yapabileceğiz. E, o kadar para biriktirebildim. Uf, ama bayağıdır oynuyorum yani. Şarkının şeyine kapılmışım. Tüm yarışları yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse yarış kalmadı ortalıkta. E, yarış yapıyorum, yarış açılıyor. Yarış yapıyorum, yarış açılıyor. Tak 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 arka arkaya. Ve artık iki bin iki yüz iki bin üç yüz verenler var. E, gizli yarışlar var böyle haritada gözükmeyen. Onlardan buldum birkaç tane. Onlar çok iyi para verdiler. Para da ortalama buraya çıktı. Hatta bundan fazlaydı. kırk küsürü bindi. Bu arabayı yaptım. Bu kadar kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni Honda'mızla devam ediyoruz. Artık Nissan üç yüz elli Z'yi hemen ve neden eski arabamıza dönmüyoruz ki dedim. Baktım modifiyesini yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak hıza bak. Bak Nissan üç yüz elli Z'nin hızı, Honda'nın hızı. Yani birbirlerine çok yakınlar. Aşırı bir farkları yok. Ve şuradan hızlıca Special Event'ımıza gidelim arkadaşlar. Special Event'tan sonra U R L var. Videonun şu an kaydı benim gördüğüm kadarıyla. Oo, yanlış yere mi geldim ben? Yanlış yere gelmişim. Direkt burada mı fotoğraf? Woo! Çıtır'ın instası. <laughs> Çıtır'ın yanında yaptık arkadaşlar direkt. dokuz yüz elli üç mü verdi yine? Rachel bak dün söyledim daha. Aynı şeyi tekrarlatma bana. Parayı alıyorsun şu şekilde. Sonra müsait. Burası direkt fotoğraf olsun ya. Aa yok. Time event şekli. İyi yakın ama. Arabamız biliyorsunuz griydi daha önce. Eyvallah. Arabamız daha önce griydi. Şu an, e, böyle bordoya çalık. Ben aslında bunu içeride pembe diye yaptım. Bordo çıktı amına koyayım. Çok tuhaf bir renk. Ha, bordo da değil, böyle tam değişik bir pembe bir renk ama anlamadım yani. Pembemsi bir renk. E, neonumuz pembe. O yüzden aslında pembe yapmak istedim. Dedim hani uyumlu olsunlar birbirlerine ama tam istediğimiz bir pembe kıvamını yakalayamamışız. Yani bordo gibi duruyor daha çok. Olsun. Hala gloss ve metalik seçenekleri açılmamış. O yüzden hani arabanın rengi de çok böyle muazzam dur. Oy, bir dakika burası. Oy.
bin otuz üç. İyi gelişme var. Yükseltmişler birazcık arkadaşlar parayı. bin otuz üç olmuş. seksen dolar fazla koymuşlar. dokuz yüz elli üç veriyorlardı normalde biliyorsunuz. seksen dolarlık bir zam yapmışlar. Allah razı olsun amına koyayım. Yapmasaydınız onu da. Şimdi U R L işi var arkadaşlar. Düşünüyorum U R L'ye bununla mı gireyim yoksa tekrar üç yüz elli Z'ye geçeyim mi? Çünkü bu üç yüz elli Z'ye göre hala biraz düşük. Şey olarak, hız olarak. Ondan ötürü bir kafamda soru işareti. Ama yaparız ya. Bizi biliyorsunuz. Biz Destroyer'ız abi. Bize kim yanaşabilir anasını satayım. Bu, bu seferki U R L yine havaalanında arkadaşlar bu arada. Tekrar havalimanına dönmüş olduk. Şuradan zınk amına koyarım. Aa! Şöyle girelim arkadaşlar. Bu, bu U R L'yi yapmadık mı biz? Bakalım arkadaşlar. Aşırı zorlarlarsa çıkar alırız şeyi. üç yüz elli Z'yi.
Ananın tövbe tövbe.
<laughs> Yok bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buraya en son bir kere Supra ile yarışmıştım. Bu yolu hatırlıyorum. Bu U R L'yi yapmıştık arkadaşlar yine. Supra ile oynamıştım o sıra. Hatta, e, Faruk Escobar editini ben bunda yapmıştım diye hatırlıyorum. Evet, burasıydı aynen. <clears throat> Yok ya, bizi yakalayamıyorlar biz. Professional bir yarışçı olduğumuz için. Artık bu U R L'de R otuz dört açılmazsa gerçekten yılacağım oyundan. Gerçekten yani. Artık şu R otuz dördü aç kardeşim. Biz senden çok bir şey istemiyoruz. Bir tane araba açacaksın ya. yüz tane saçma salak araba açtın. Bir tane R otuz dört açmadın ya. Yok Mitsubishi M üç yüz. Yok Pontiac. Yok anasının amı. Pontiac da açmıyor. Sorun orada. Gidiyor Infiniti açıyor. Q otuz S açıyor. Ananın amına sok Q otuz S'i. Q otuz S mi? Neyse artık arkadaşlar ismi. Anasının amına koyayım ya. Infiniti açıyor arkadaşlar. Infiniti ne ya? Kim sürdüğü görünmüş oğlum sokak yarışında Infiniti'yi?
Şu pist çok kolay ya. Bu iki turu bir de değil mi? Bir yarış daha var galiba. Ha, burada genelde ikinci yarış da oluyor arkadaşlar. Ben onu sevmiyorum. Ya iki yarış niye kendimizi ispatlamak zorundayız ki yani? Bir yarış bitsin. Üç tur gerçi de bu yarış. Oyunda loop'a döndüm anasını satayım. Giriyorum heymen. U R L yarışı hazır. Tamam gidelim. Heymen yeni araba açıldı. Tamam arabaya bakalım. Heymen U R L açıldı. Tamam gidelim. Heymen Special Event var. Bir de ona bakalım. Heymen e, işte U R L yine açıldı. Yine gidelim. Yine araba açıldı. Yine arabaya. Ulan döngüye girdim amına koyayım. Hiçbir şey gelmiyor. <coughs> yüz yarışta bir tane hikaye öğesi veriyor. Onda da bir sikim söylemiyor amına koyayım. Bu yarışı kazanmalısın, çok heyecanlı. Bu yarışı kaybedersin işte şehir onun kontrolü altına geçer. Yarrağı yeriz, bir daha yarışamazsın falan filan falan filan. E kardeşim amına koyayım yani madem hikaye veriyorsun bari iki yarışta üç yarışta bir ver ki unutmayalım ne yaptığımızı, yani bir motive olalım. Ben şu an motive değilim ki. Oğlum ekrana tükürdüm sandım, yağmur damlacıymış ya. Aynen iki yarış bak sekiz puan. Marcel diye biri vardı galiba. Ya Marcel ya Marcel'in. Onu düşürmemiz lazım. İkinci de olsak kazanırız öyleyse. Marcel de büyük ihtimalle şu... Aa bak yanımdaki lavuk. Aa! Aa! Marcel ne yapıyorsun lan? Dalayarak. Altıncıyım arkadaşlar. İlk defa galiba altıncı başladım bir yarışa. Bak. Bak Skyline var adamda. Skyline mi lan o değilmiş lan. Ne o? Çirkin araba. Çok benziyor ya Skyline'a. İlk defa bu spoiler'ı kullandım arkadaşlar bu arada. Hoş duruyor aslında. Kötü değilmiş. Ben kötü olur diye düşündüm. üç şeydi ya. üç kademeli ya. Dedim kötü olabilir ama güzel olmuş ya. Beğendim, hoşuma gitti. Araba zaten seksen sponsordan geçilmiyor.
Bizim şu arka camdaki bir Venom değişmiyor arkadaşlar. Hep Venom, farkında mısınız? Tüm arabalarımda hep onu kullandım. Çünkü çok güzel duruyor camda, bilmiyorum ama. Bir de Venom da sevdiğim bir Marvel karakteridir. Ondan ötürü. Biraz da onun şeyi var, etkisi var. Yani bize yetişemiyorlar arkadaşlar ya. Easy yarış. Vay be, özlemişim Honda Civic'i ya. Bayağıdır Honda Civic'le yarışmamıştık. Biliyorsunuz Nissan üç yüz elli Z aldık. Mazda aldık üstüne. Supra kullandık. İşte farklı farklı Lexus I S üç yüz kullandık. Neler neler kullandık ya. Araba, arabayı hep en arka plana attık. Baktım öyle bir dedim lan acaba Honda'yı mı modifiyelesek, onunla mı oynasak biraz da dedim. Evet mantıklı dedim sonra. Ve Honda'yı almaya karar verdim arkadaşlar. Honda ile oynamaya karar verdim. İyi de yapmışım bence. Ya.
Yapmış mıyım?
Ah! Bıyıklarımı kaşıyordum. Tehlikeli denebilecek bir mesafeden izliyorlar beni. Son tura girdik biliyorsunuz bu oyunun son tur mevzusunu. Anlatmaya yoruldum artık biliyorsunuz. Ne güzel döndüm, fark ettiniz mi? Hiç çarpmadan. Normalde bunlar benim alışık olduğum şeyler değil. Mutlaka çarparım dönerken biliyorsunuz. Hani bir iki duvara sürterim en kötü. Ama sürtmedim. Çok ilginç. Güzel döndüm. Arabanın çünkü arkadaşlar dönüşü iyi. Bakın. Ya şu kadar araba oynadık. Aralarından en güzel dönen bu. Yani çok net. Vallahi çok temiz yarıştım ha. Ya bu win'i ben hak etmedim de kim hak etti arkadaşlar söyleyin. Hadi. Gelin gelin. <laughs> Skyline'miş hakikaten. Orros. Next race mi?
Arkadaşlar üç yarış. Oha! Son, son yarış mı acaba? Oyunun son görevi mi? Bilmiyoruz ki amına koyayım. Hikaye <laughs> göstermiyor. Arkadaşlar bu Need for Speed'i bulmadan önce işte Mal Malwarebytes'ta hala soranlar var arkadaşlar. Şurayı yine koydum bak, sormayın artık. Orada var. yüz kere anlattım. Need for Speed'i indirmeden önce farklı bir siteden, Türk bir sitesinden indirmiştim böyle yine crackli versiyonunu. Amına koyayım ara sahneler yoktu indirdiğim şeyde. Hiçbiri yoktu bak. Başlangıçtaki dahi yoktu. Konuşmalar bile yoktu. Konuşmuyorlardı bile. Sadece telefon mesajı geliyordu. Lan dedim bu nasıl bir şey amına koyayım, ben böyle hatırlamıyorum bu oyunu dedim. Sonra onu sildim, bunu buldum. İyi ki de bulmuşum yani. Onu oynasaydık hiçbir şey görmeyecektik yani. Direkt oyunun bitip bitmediğini bile anlamayabilirdik yani, öyle söyleyeyim. Adam direkt şey dosyalarını silmiş amına koyayım. Movie dosyalarını. Dönemedik burada arkadaşlar. Hafif duvar destekli bir dönüş oldu. Ama ne diyoruz? Kavga da olur. Ya üç turluk bir yarıştan bence güzel bir para artı güzel bir araba açılışı artık Skyline R otuz dört lütfen. Güzel bir araba açılışı bekliyorum yani. En kötü iki araba açılsın. Hani bir R otuz dört olsun, bir diğeri önemli değil. Hadi diğeri de Mitsubishi Lancer olsun hani. Lancer Evo'ya da okeyim bu arada. Lancer Evo ve R otuz dört bekliyorum şu an. İkisinden biri açılırsa direkt tüm paramızı shut up and take my money yapacağız ikisine. Ama yok abi, yok, açılmıyor yani. İnatla bana sikim Sonic arabalar açmaya devam ediyor oyun. Aa, Mar- Marcel kaza yaptı galiba. Marcel mi o kaza yapan? Yok, evet Marcel'miş. Şu arkamdaki lavuk çok istiyor bu yarışı da. Oo, son turda mıyız lan? Oha! Kanka son turda olduğumuzu söyleseniz amına koyayım. Hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar ya. Ben ikinci tur diye rahat rahat takılıyordum orada. E arkadaşlar. beş bin üç yüz. Güzel para. Güzel bir araba açılmadıysa ama güzel bir araba, para değil. New add over new addition to their inventory man. Yeni bir araba açılıvermiş. Hangisi daha yakın? Şu daha yakın gibi arkadaşlar. Şuna gidelim.
otuz yedi bin sekiz yüz yirmi sekiz. Bu oyunda en, gördüğümüz en yüksek para olabilir bu arada bu. Olabilir değil. En yüksek para. Şu araba neydi lan? Kanki sana bakacağım diye kaza yaptım ya. Ananı götünden sikeyim. Zınk oğlum, ne güzel misklik atıyorum lan! Şu sağdan... Ne oğlum, Pontiac mı o? Ne, ne çirkin arabalarınız var amına koyayım.
Welcome to the delivery room. Aluminum and steel isn't crafted any better than this.
Bum bum bum.
Select a sweet set of
Ya Allah'ım, Pontiac vermiş, delireceğim. Çıldıracağım ha. Bana ya bana verdiği arabaya bakar mısın ya? Bu ne kanka? Bu ne ya? Bu, bu tipsiz ne amına koyayım ya? Ya tamam, en sponsorlu sensin amına koyayım ya. Veriyorum. Yani Pontiac'ı bilerek aldım. Hızlı araba bu oyunda. Gerçekten hızlı. Ama bir stili yok kardeşim. Bok gibi araba ya. Bu neydi? Drag Racing, Drafting. Gain extra speed in drag racing. Drivers in front of... Ya siktir git, ne anlatıyorsun amına kodumun oğlu seni ya. Aa bak, o tarafta da body shop var. Bu oyun bitmeyecek. Haritanın şu kısmı açılacak. Allah'ım. Bum. Ya çok üzüldüm amına koyayım kaybettiğime. Anlatamam. Vay orospu evladı seni.
Ne oldu moruk, zorladın ya.
Yo, what up, kid? You got any details on rumors of racing in Beacon Hill? Yo, I heard it's a bunch of punks with more bank than brain. Should be easy picking. If you hear any more, man, check it out and let me know. Peace.
Mal.
Hey, yo, you got a horseshoe adhered to your pedal? 'Cause you're
Evet arkadaşlar, bunun şeyini yaptık. Performans zımbırtısını yaptık. Bir sonraki bölümde şeyini de yaparız. Atron Victory diyor falan filan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani her şeyi yapıyorum. Yarış açılmıyor arkadaşlar. üç saat kırk altı dakikadır bu oyunu oynuyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Artık bir sonraki bölümde gerçekten oturup böyle beş saatte olsa bitirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.